Hazreti Mevlana Celaleddin Rumi Kuddise Sirruhu. His merdivenleri. Dünya ile ilgili his bu cihanın merdivenidir. Bu merdivenden çıkarak maddi hayatımızı, geçimimizi sağlarız. Din ile, irfan ile ilgili his ise göklerin merdivenidir. Bu merdiven bizi manevi hayata, gerçek insanlığa yükseltir. Dünya ile ilgili hissin sağlığını hekimden, manevi hissin sağlığını da dosttan, gerçek sevgiliden isteyiniz. Bu hissin sıhhati vücut sağlığına, ten binasının yiyecek ve içeceklerle onarılmasına bağlıdır. Halbuki manevi hissin sıhhati az yemeye, az içmeye, az uyumaya, bedeni çok tahrip etmeye dayanmaktadır. Can kurtuluş yolunu açarken cismi viran eder, yıkar. Onu yıkıp viran ettikten sonra yeniden yapar. Evini, barkını, malını, mülkünü hak uğruna, hak aşkına harcayan can ne mutludur. O altın definesini elde etmek için evini yıkar. Fakat altın definesini elde ettikten sonra evini daha mamur, daha güzel bir hale getirir. Hikmetinden sual sorulmayan hakkın işini kim anlayabilir? O işin hakikatine kim erişebilir? Bu söylediğim sözler ancak anlatmak için söylenmiş zaruri sözlerdir. Bazen öyle, bazen de böyle görünür. Bu sebepledir ki din işi hayran olmak, şaşırıp kalmaktan başka bir şey değildir. Din işindeki bu hayranlık, bu işlere akıl eremediği için hakikat kıblesine sırt çevirmek değildir. Belki dostun mest ve müstağrakı olarak hayrete düşmektir. Birinin yüzü dost tarafına, gerçek sevgili tarafına çevrilmiştir. Diğerinin yüzü ikilikten kurtulup hakta müstağrak olduğu için dostun yüzü olmuştur. Bu çeşitli yüzlerin her birine dikkatle bak. Onların vasıflarını, nice olduklarını aklında tut. Belki sufilik yolunda hizmette bulunurken yüz tanır olursun da yüzüne baktığın kimselerin manevi kimliklerini anlarsın.
Etrafında insan yüzlü birçok şeytan var. Bu sebeple her ele el vermek, her ele bağlanmak, intisap etmek uygun değildir. Görmez misin? Avcı kuşu aldatıp tutmak için ıslık çalar. Kuş gibi ötmeye çalışır. O kuş kendi cinsinin sesini işitir, havadan iner ve tuzağa düşer. Ruhan düşük, alçak bir kişi, bir takım saf kimseleri kandırmak için velilerin sözlerini çalar. Velilerin sözleri de, yaptıkları işler de aydınlıktır, sıcaktır, samimidir. Sahte şeyhlerin, aşağı kişilerin işleri ise kandırmak, hile yapmak ve utanmazlıktır.